Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ki yapıyoruz. Bu bölümde en sevdiğim şey büyü basmak. Kırılmazlık, verimlilik, kırılmazlık. Ete basalım büyü. <laughs> Şu kitaba büyü basabiliyoruz mu? Verimlilik 1, keskinlik 1, suya yatkınlık, verimlilik 1 alıyorum. Kardeşim. Neyse. Bizim XP'ye ihtiyacımız varmış arkadaşlar. Hızlıca XP kasacağız. Biliyorsunuz ki sezon finali. Bu son bölüm arkadaşlar. Bir aya veya iki aya başlamayı düşünüyorum. Şimdi öldürerek başlayabiliriz. Bunu öldürerek. Bunu öldürerek başlayabiliriz. XP. Tamam, 3 level oluyoruz. 3 level oluyoruz. Evet, 3 level'ız arkadaşlar. 3 çeyrek level'ız. Şurada koyunu öldüreceğim. Sadece XP'lerini alacağım. Bu arada biliyorsunuz ki evi tamamladım. Birkaç bölüm sonra tamamlayacağım. Gelsin artık XP. O 3 yarım oldu. 3,5 yani. 3 yarım demeyelim. 3,5 oldu. Şununla beraber tahmin ettiğim yere kadar gelir mi? Geçti bile. Ama gıdam geçti ya. Bu ne işe yarıyor ya? Onlar ve büyü kaldır. Büyüleri bunu kaldırıyor. Büyü kitabını da buraya mı koyuyor? Normal kitap geliyor ama büyü gelmiyor. Ha ha ha. Neden yapayım oğlum? Büyü neden kaldırılsın değil mi arkadaşlar? Mantıken büyüyle daha güçlü. Evet, biliyorsunuz ki büyü kitabımız gitti. Dıdıdın. Birazcık yemek yiyeceğim. 4 level olayım. Şu iki şeyle 4 level olurum ben. İki tane şey gördüm. Biri domuz, biri de şurada keçi gördüm. Keçi bol var ha. Keçi burada. Keçi bu Minecraft'ta bol var ya. Gel bakalım bize XP. Oo, bundan bayağı çıktı. Uğurlu keçi. Domuz kayboldu ama şuna tam 4 oluruz biz. Görüyor musunuz? Şurada bir tane var.
Allah. Yanlışlıkla sandığı açtım. Lan 4 level olamadık. Acil bir tane hayvan. Acil bir tane hayvan. Hayvan. Bu yavruya kıyamam. Yani yavru değilmiş. Yavru olsaydı bu arada öldürmeyecek. Geber. Tamam vuramıyorum. Vuramıyorum. Hadi. Oh tamam 4 olduk. Tavukçuk. Tavukçuğu da öldüreceğim. Yazıklar ne günah vardı. Ama olsun bana göre günahlıydı. Verimlilik 3. Verimlilik 1. Hiçbir elmas kazmam. Ben neye basacaktım şimdi? Şu kitaba değil mi? Verimlilik 1 alacaktık. Verimlilik 1, keskinlik 1, suya yatkınlık. Şuradan verimlilik 1, keskinlik 2'yi alırsam keskinlik 3 olur. Tamam. Ama şimdi verimliliği alırsam bu verimlilik 2 olur. Yani ben yeni bir demir kılıç yapayım. Zaten demir bize de bol geldi herhalde. Şunu da sandığa koyalım diyecektim. Sandığımızın boş olmadığını gördüm. Toprakları atalım. Toprakların ne de olsa hiç ihtiyacımız yok. Şimdi şurada bir tane demir kazma kılıç. Bu hangi büyük gelecek? Olmazsa birleştirir şöyle. Ama örsümüz yok işte. Geri tepme, çarp. Boşuna yaptık. Bari keskinlik gelseydi lan, keskinlik bile gelmedi değil mi? Ha, keskinlik gelmiş. Ben şuna basıyorum. Verimlilik bir kitabım oluyor. Hayırlı olsun diye yağmur yağdı. Bana şu an bir tane şeker kamışı lazım. Bak bir tane şeker kamışı, fazla istemiyorum, bir tane. Bir tane yoksa ama. Neyse demeyeyim de. Ya da diyeyim yuh abi, bir tane de yoksa yuh. Pardon arkadaşlar. Yani bir tane yoksa cidden yuh. Merhaba. Lan bir tane şeker kamışı istiyorum. Gören de çok fazla istiyor sancak ya.
İnek. Deri deri deri. Tamam, bundan alırım. Bana deri lazım mı? Biraz lazım, evet. Şeker kamışı bulursak deri de lazım olur. Hem de XP yani kar. Bak bundan çok az XP çıkacağını düşünüyorum. Çünkü bana uğursuz geldi. Evet, doğru söylemişim. Bundan fazla çıkacak arkadaşlar. Bundan aşırı fazla çıkacak. Dedim. Bu yavrusu. Bismillahirrahmanirrahim. Verimlilik 3'ü şurada bir test edeceğim abi. Şurada biraz taş kıracağım. Verimlilik 3'ü dırrrr diye kırar bakın. Çok hızlı kırmıyor. Yani iyi ama. Mesela elmasla aynı. Haber. Na na berber berber. Berber. Oo berber. Kime atayım bu oku? Bana okçu derlerdi. Bu attığım tutardı. Bak görüyor musun? Görüyor musunuz? Dünyada okçu. Lan ben boğuluyorum. Envanteri koru olmasaydı var ya. Gelin lan buraya, gelin buraya. Bence arkadaşlar büyü XP'ye göre değişen bir şey. XP'nin fazla olursa daha fazla verir değil mi? Bu köyde köylü yok ya. Bilmiyorum, belki köylerini yıktığım içindir. Taşınmışlardır. Ya da ölmüşlerdir. Ben kileye çektim mi hiç? Kileye çektiysem de olabilir. O kapıyı basılmıyormuş. Deri tepme niye alayım? Ne alayım? Kırılmazlık. Ne edeyim ben kırılmazlığını?
Bana vallahi bana game mode'dan aldırtma. Aldırtma, aldırtma, aldırtma. Abidi, abidi. Bunlardan bir tane kağıt yapabiliyor muyum? Yapamıyorumdur. Aa, flama. O bayağı gün gerektiriyormuş. Bir tane daha demir harcamamam lazım. Ay. Oha. Neyse. Arkadaşlar buradaki her şeyimi alacağım gerekli ve taşınacağım. Cidden. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben bir tane değerli eşyamı silsem şalkırı alabilir miyim? Soru bu arkadaşlar. Şu 1.64 odunumu silersem şalkır alabilir miyim? Oylama yapın. Evet diyenler olur. Ya hatta 2.64 ya hatta 3.64 odun silersem. 3.64 olmasın 2.64 silersem olur mu arkadaşlar? Ne olur arkadaşlar, çok lazım. Taşınacağım. Daha fazla bölüm gelir. İlk 3 oya ulaşan kazanır arkadaşlar. O zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Kaç tane okumuz var? Bir tane kalmış. Nether'e gidelim o zaman. Nether. Arkadaşlar Creeper kovalıyordu en son. Hayır. Arkadaşlar kılıcım kırılıyor. Örs yapmam lazım. Ne edeceğim ben? Ya kılıcım kırılıyor. Ben ne yapacağım ya? Şu demir kılıcımı kullanacağım. Aynen şu demir kılıcı kullanacağız o zaman. Başka yapacak çare yok. Nether'a gidelim hızlıca. O zaman Nether'da görüşürüz. Arkadaşlar bunlar bana ok atmaya başladıydı. Hemen Kaptan Amerika kalkanımla eğildim. Kaptan Amerika. Kaptan Amerika kalkanımla.
Düşman altına bomba.
Nether portalımı da taşıyacağım arkadaşlar. Buradaki bütün obsidiyenleri alacağım. Ağlayan obsidiyenleri de alırım. Ali gibi. Ha, şeker kamışı. Artık kitap yapabilirim.
Mesela bu taş tuğlaları da alırım. Böyle güzel bir desen gibi bir şey yapabilirim. Evet, giriyoruz. Arkadaşlar şimdi biraz tehlikelik yapacağız. Tehlikelik, aynen tehlikeli. İlk başta şuraya atlıyoruz. Aa, XP için kuars kıracağım. Doğru, mantıklı bak. XP için kuars kırmak. Ne oluyor lan? Elimde niye gözükmüyor? Neyse. Kuars. Ha, kuars, kuars, kuars. Aman diyeyim almasın da. İnşallah envanterim doludur. Doluymuş. Bayağı gelir zaten XP. Her şey XP için. Başlığı buldum. Her şey XP için. Yani artık sezon finalinden bahsetmeme gerek yok. Bir sezon olmayacak. Bu birinci sezonumuz. İkinci sezonda görüşeceğiz ya. O kadar. Bir yer var arkadaşlar. Orada genelde altın bile oluyordu. Orayı bulsak var ya yaşarız biz, yaşar. Of, altın. Ne oluyor lan? Bunlarla altın yaparım. Abi XP çıkıyor mu? Çıkmıyordur ya. Çıkıyormuş, çok iyi. Bunları alalım. Ne yapabilirim? Şöyle taşımız. Bayağı çıktı, çok iyi abi. Yani bir tane altın elde edebilirim en azından. Hatta iki tane nasıl elde edebilirim bilmiyorum ama. İnşallah netherite bulurum ya. Şöyle şuraları birazcık kazacağım. Ben netherite bulamam ki ben böyle. Aa, Kors bekle beni. Bayağı çıktı. Arkasında birkaç tane daha vardır umarım. Oh. 7 level olduk. Hatta 8. Quartz bulunca görüşürüz. Tamam. Evet arkadaşlar, burada bir tane buldum.
Arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuzu bitirelim mi ya? Bir tane daha bulayım, bitirelim. Arkadaşlar, bakın neyi buldum. Buraya crafting koymuşuz ve yanında kuars var. Burada bir 14 level olurum herhalde. Umarım. Dedim ve 12. İyi ya. 12 ile 14'ün arasında çok bir fark yok. Bak, burada 14 oluyorum. Aha ya. İyi olmadık. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar. Sezon finali bitince görüşeceğiz. Ya abi, sezon finaline giriyoruz ya. Alkış be. Alkış be, alkış be, alkış be. Hızlıca geçti be sezonlarımız. Siz lava girseniz hani. Aa, yavrusu varmış bunun. Delirmiş bunlar. Hoşçakalın ve bye.